Başak ve yükselen burcu Başak olan sevgili arkadaşlar, beş ve on bir Nisan haftasına hoş geldiniz. Bu hafta gökyüzü sizi nasıl destekliyor? Evet, sosyal anlamda destekliyor, ailevi konularda destekliyor ve parasal anlamda, mali durumlar anlamında da oldukça hareketli bir hafta gibi gözüküyor. Fakat iş ve kariyer anlamında bazı zorluklar, tıkanmalar yaşayabilirsiniz. Mars'ın Neptün karesi mesleki alanda, ortaklıklar alanında çalışacağı için ortak projeler, evlilikler veya işle ilgili ama daha çok ticari olacağını ve ödemeler kısmında çalışacağını düşünüyorum. Bu alanda bazı konuları daha ince ve daha detaylı gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum. Bilhassa Cuma günü bu alana lütfen dikkat edin. Evet, bu hafta tüm gezegenler Koç burcunda ve Merkür de öyle, sizin yönetici gezegeniniz. Bunların hepsi sizin ödemeler alanınızda, finansal konuların daha çok gündeminizde olduğu bir e, süreçtesiniz. Bu ay boyunca da böyle olacak. Ayın on ikisinde doğacak yeni ay da yine bu alanınızda. Burada yaşanan tıkanmalar ya da bazı krizlere e, yeni yöntemler, yeni gelişmeler, sizi ferahlatacak durumları da e, getireceğini söyleyebilirim. Çünkü yeni ayın destekleri var bu alana. Ve haftanın ilk günü pazartesi günü Ay Oğlak Burcu'nda olacak. beşinci ev alanlarınız hareketli ama ay boşlukta olacağı için sabah dokuzda boşluğa girecek. Saat on beşten sonra Kova'ya giriyor. Kova burcuna geçecek ve yani günü başlatmak, haftayı başlatmak için pazartesi günü saat on beşten sonrayı değerlendirin, planlayın derim. Evet, salı günü boyunca ay yine Kova burcunda. İş hayatınız, çalıştığınız alan, sağlığınız, birlikte görev yaptığınız insanlar yine gündeminizde olabilir. Aynı zamanda sizin maddi anlamda bazı e, takviyeler diyelim e, yapabilme ihtimali de doğabilir. E, Venüs'ün e, Mars'la olan e, güzel bir kontağı var. Bugün hem ilişkilerinize yansıyabilir, e, aile içerisindeki e, konulara yansıyabilir ama e, size destek verecek bir pozisyonda olduğunu söyleyeyim. Çünkü Merkür e, sizin gerçekten düşünce ve fikirlerinizi oldukça hızlı e, harekete geçiriyor. Çok ani kararlar da bu arada aldırabilir, hızlı düşünebilirsiniz. E, orada biraz daha temkinli olmanızı tavsiye ederim. Evet, e, çarşamba günden itibaren e, ay yine Kova'da ama saat on ikide boşluğa giriyor ve günün geri kalanında tüm gün boşlukta olacak. Ve o gün yine e, meslek, iş, çalışma koşulları, sağlığınızla ilgili alan hareketli ve olumlu gelişmeler için, e, güzel gelişmeler için size burada ışık sinyal veriyor açıkçası.
Ve e, Cuma gününe geçtiğimizde, Perşembe gününe geçtiğimizde Ay Balık burcunda, Perşembe ve Cuma günü e, biraz önce de dediğim gibi ortaklık, evlilik e, gibi alanlarda daha dikkatli olmanız gerekiyor. Orada bazı hatalar, yanlışlıklar, e, güç kontrolünün zorlaşması gibi durumlar olabilir. Orada biraz daha hassas ve zayıf olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet ve hafta sonuna geldiğimizde cumartesi günü bu haftanın en verimli günü. Ay Koç burcuna geçecek. Hem cumartesi günü hem de pazar günü boyunca sekizinci ev alanınız hareketli. Dolayısıyla yeni ay fazında olduğu için ay, yeni ay da burada doğacak bu arada ayın on ikisinde. Demek ki finansal anlamda özellikle geliştirmeniz gereken yönleriniz öne çıkacaktır. Orada bazı eksikler varsa onları tamamlama fırsatı da verecek bu yeni ay size. Dolayısıyla cumartesi günü bunların işte sinyalleri gelecek olabilir. Çünkü olumlu bir yeni ay ve sizin eksiklerinizi, hatalarınızı, ihmallerinizi belki de fark edip tamamlayabileceğiniz, size böyle fırsatlar verecek bir süreci başlatacak sevgili Başaklar. Evet, e, olumlu bir hafta. E, Mars'ın e, Neptün'le olan karesinin dışında e, sevgili Başaklar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.